Bugün sizinle Migros'tayız. Abur cuburlara bakıyoruz. Sufle falan var. Yani sepet birkaç tane bir şey alacağım. Biliyorsunuz gibi başka ülkede üretiliyor. Şöyle kremalı bisküvit var. Bakın. Ee, bebe bis <laughs> bebekler için bebe bisküvisi var arkadaşlar. Evet. Domates, domuz eti olan Oreo'lar var. Biskolata falan var. Bir gün birkaç tane kendime bir şey alacağım. Ne alacağıma şu anda karar veremedim. Çok iyi Tadella'nın beyazı var. Şu anda ım, karamela buldum. Bir tane bakıyorum. Dubai çikolatası bak bakıyorum. Bu, onu bulamadım. Brownie var. Cipslerden almak istiyorum. Bir tane Lay's alıyorum arkadaşlar. Bir tane Lay's fırından varmış. Sepetimize koydum arkadaşlar. Gelin bakalım. Bir tane patlamış mısır buldum şöyle. Bundan alıyorum. İlk defa markasını böyle bir marka buldum. Koyuyorum sepete arkadaşlar. Başka şöyle bir tane Ülker'in çikolatası var, atalım. Devam edelim arkadaşlar. Şu e, gelen şey markasından vardı ya. Son bir tane kalmış. Az önce size göstermiştim. Bunu alıyorum. Sepete ekliyorum. Başka gelin arkadaşlar bakalım. Sepetimiz de öbür elimde. Şuradan bir e, şundan alayım bir tane. Bir tane. Bir tane. Şimdi öbür şeylere bakalım arkadaşlar. Bir tane şu patlamış mısırdan alacağım. Aradaki farkına bakacağım. Dimes'in milkshake'inden alalım bir tane arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Yani bu kadar aldık. Bunları aldık. E, Ülker'in çikolataları da var. Şöyle bir tane. Bir tane şu üzümlüsü çok güzelmiş, sepete ekleyeyim.
Aha, dolapta.
Bakalım çaylar var. E, sakızlara bakalım hemen arkadaşlar. E, en iyi sakız. Ben bir tane karpuzlu sakız alalım. Yani e, kekler var. Bunu alalım. Bunların hepsini e, benim arkadaşım ödeyecek.
beş dakikada ne kaç tane şey alırsam. Ben, ben de bu kadar aldım. Bu kadar yeter. Çok masraf çıktı. Bir tane de şundan alayım. Çok masraf çıkardım arkadaşıma. Ama olsun. Hepsini öder benim için. Yani son bir tane de şu brownie alalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Benim videolarımı takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve beni iz ve beni izlemeye devam edin. Like da atın. Hoşça kalın.